Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Köşe konumda full eşyalı 01 villa tanıtmaya geldim size. Burası geçen sene yapıldı. Geçen sene de satıldı. Alanlar içerisinde neredeyse hiç oturmadı. Yurt dışında oturuyorlar. 250 metrekare arsa içerisinde köşe konumda güzel bir villa sahibi olacaksınız. Araç park yerimiz var, havuzumuz var. Eşyalı eşyalar sıfır ayarında. Gerçekten çok güzel bir yer. Köşede olması da çok büyük bir avantaj. Dediğim gibi 250 metrekare arsa içerisinde 3+1 güvenlik kamerası takılı, alarm cihazı takılı, her şeyiyle birlikte satılık. Eşyalar da sıfır ayarında. Fiyatımız da 400 bin euro, şu anda 14 milyon 800 bin TL civarında bir rakam yapıyor. Tabii euronun düşmesi çıkması fark etmiyor. Aynı euroda kalıyor arkadaşlar. Ve bu rakamlara da bence mantıklı geliyor. Artık çevreye baktığımızda şu an yapılmış boş, içerisinde klima dahi olmayan villaların satış rakamları 15,5, 15,750, 16 milyon civarındayken ki zaten izliyorsunuz siz de ya da ilanlardan takip ediyorsunuz. Burası eşyalı olması büyük bir avantaj. Bütün eşyalarıyla hazır. Sadece salon kısmında bir dağınıklık var. Bahçe mobilyalarını da içeriye yerleştirmişler giderken. Bu yüzden bir dağınıklık var. Şöyle bahçeyi de gösterelim ama her tarafı ot kaplamış. Tamamen böyle bir bahçeye bakılması lazım. Güzel de bir bahçe alanımız var yan tarafta. İstenirse şuraya bir kamelya yapılabilir. Güzel de olur. Kamelya ile çok şık olacaktır. Köşe konumda olması büyük avantaj. Artı duvarların üstü de zaten bir 40 santim 50 santim daha uzatılmış ki daha izole bir ev haline gelmiş. Bölge olarak da baktığımızda buradaki arsa fiyatları ne kadar 250 metrekare arsalar? Ortalama 5,5-6 milyon civarında arkadaşlar. Tabii bunun maliyeti eşya parasını dahil ederseniz hemen hemen şu anki bu evin fiyatına denk gelecektir. Tabii bu işin bir de stresiyle yolda zam görme ihtimali de var. Bu ihtimalleri ortadan kaldırıp hemen bu evi alabilirsiniz. Fiyatımız neydi? 400 bin euro. Araç park yerinin üstü istenirse kapatılabilir. Çok da güzel olacaktır. Havuzumuz ortalama 30 metrekare civarında. Otomatik panjurlu, kül grisi renginde panjurlar ve doğramalar kullanılmış. Bunlar çok hoşuma gidiyor benim. Renk olarak çok güzel duruyor. Hemen şöyle giriş kısmına da bir bakalım. Sonrasında evin içerisine gireceğiz. İki basamakla giriş kısmına ulaşıyorsunuz. Yan tarafta da ve arka tarafta da güzel bir bahçe alanımız var. Ev gerçekten çok güzel. Ya bu ev boyası da çok tatlı olmuş. Yani diğer evlere baktığımızda gerçekten çok daha farklı duruyor. Şu yan bahçeyi de bir gösterelim. Burada bir depomuz var. Bahçe çok güzel ama arkadaşlar bayağı bir ot büyümüş burada. Kumkuat ağacımızdaki meyveler hala duruyor. Bak yeni yeni meyveler vermeye başlamış. Çok güzel bir bahçesi var. Tabii bu bahçeyle de uğraşmak lazım. Şimdi içeriye girelim, bir de içeriye bakalım. Dediğim gibi salonda sadece ufak bir dağınıklık var. Bunun için kusura bakmayın. Dıştaki bahçe mobilyalarını içeriye aldıkları için böyle biraz dağınık duruyor. Ama gayet güzel bir ev. Evet arkadaşlar, sıra içeride. Bu videoyu ikinci kez çekiyoruz. İlkinde yanlış çekmişiz. Gayet güzel bir vestiyerimiz var. Böyle boydan boya yapılmış. Karşısında bir tane aynamız var. Hemen şöyle lavaboya bakalım.
Güzel de bir lavabomuz var. Misafirlerin kullanabileceği, kafanızın değmeyeceği, rahatlıkla burada hareket alanınızın da çok olduğu bir lavaboya sahipsiniz. Artema'nın muslukları var. Reklam olmasın. Hemen şöyle banyo lavabodan çıkalım. Salon mutfak kısmında hızlıca gösterelim ve yukarıya doğru çıkacağız. Yukarıda 3 tane odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var. 2 tane çiftli koltuk, 2 tane tekli berjer bırakılmış. Burada bir tane Vestel'in kliması, özür dilerim, Vestel'in televizyonu mevcut. Bütün odalarda da klima var. Beko'nun klimaları var. Bahçe eşyalarını içeriye koydukları için biraz daha böyle karmaşık duruyor. İki tane üçlü koltuğumuz var dediğim gibi. Ortada da güzel bir sehpa var. Şu boş alana eğer şu eşyalar dışarıya çıkarsa yemek masası da rahatlıkla sığacaktır. Perdeler zaten özel yapılmış. Eşyalar reklam olmasın arkadaşlar. Reklam için söylemiyorum. Kilim mobilyadan alınmış. Beyaz eşyalar da Beko'dan alınmış. Tekli berjer çok güzelmiş bu arada. Bak bunlar harikaymış. Böyle dönebiliyor. Devam edelim. İşte şunlar biraz kalabalık göstermiş. Mesela bu bahçeye çıkacak. Güzel bir mutfağımız var. Tezgah L şeklinde devam ediyor. Füme camlar kullanılmış. Antresi çerçeve içerisinde değil, daha böyle siyah renklerde bir çerçevenin içerisinde beyaz dolap kapakları var. Yine Beko'nun eşyaları mevcut. Böyle baktığımızda da su arıtma sistemine kadar her şey hazır aslında evde. Yani gelip sadece kişisel eşyalarınızla taşınacaksınız arkadaşlar. Tabak, çanak her şey var. Şöyle bir bakalım eve. Gerçekten her şey sıfır alınmış ve hala poşetinde duran ürünler var. Burada yine Beko'nun buzdolabı artı bir kahve köşesi gibi düşünebileceğiniz bir alan yapılmış. Gayet şık, tertemiz, geniş bir buzdolabına sahipsiniz. Diğerlerinden çok farklı, daha geniş, daha büyük bir buzdolabı. Tavana kadar da devam ediyor. Ev güzel, 60'a 120 seramik var. Bu fiyatlara artık başta da söylediğim gibi boş, klimasız evler satılıyor arkadaşlar bu bölgede. Boş, klimasız evler satılıyor. Bu bölgede ev almayı düşünüyorsanız bence en mantıklı evlerden bir tanesi burası olacaktır. Çünkü fiyat olarak baktığımızda içerisinde 1 milyon civarında da bir eşya parası düştüğümüzde gerçekten uygun bir rakam. Sahipleri de yurt dışındaymış. Onu da söyleyelim. Neden satıyorlar diye sorarsanız da İstanbul'a taşınmak istiyorlar. Gayet güzel bir koridorumuz var. Böyle merdiven boşluğunda da patlama taş kullanılmış. Alarm sistemini zaten burada eklerinde görebilirsiniz. Bu cam açıldığında da alarm sistemi aktif hale geliyor. Şimdi gelelim duş alanına. Gayet geniş bir banyo lavabomuz var. Çamaşır makinamız burada. İstenirse bir dolap yapılabilir. Çok daha güzel olacaktır. Kapının arkasında da bir havlu dolabımız var. Birazdan gösteririz. Şu duşakabini de bir gösterelim. Markaları söyleyeceğim. Yine reklam olmasın ama bunu göremedim. Vitra ya da Grohe olması lazım. Bir yerde okuyabilirsem söyleyeceğim. Okuyamadım hala.
Nereye yazmışlar bunu? Göremiyorum ama Vitra'ya da Grohe olması lazım ama Vitra'ya çok yakın. Vitra'nın böyle ürünleri var. Kapının arkasında da bir dolabımız var. Yine havlu dolabı, kirli sepeti falan koyabileceğiniz gayet güzel bir dolap yapılmış. Burada Artema'nın muslukları var. Hemen şöyle ilk odaya bir bakalım. Burada bir balkon var ama balkona çıkmayacağım. Ayaklarımız batmasın. Tekrar evin içerisine girmeyelim. Güzel bir yatak burada tercih edilmiş. Gayet de şık duruyor bu arada. Artı bir dolap arkadaşlar. Dolabın rengi de çok hoş duruyor. Tam da yerine sığmış aslında. Biraz daha böyle yüksek olsaymış özel yapılmış diyebilirmişiz buraya. Artı burada yine bir klimamız mevcut. Otomatik panjurumuz da mevcut dedik. Şuradaki balkonu şöyle bir gösterelim en azından ya. Kısa da olsa. Sen çık ya da ben hiç çıkmayayım. Sen çık, şöyle kamerayı uzat. Sen de çok dışarıya çıkma. Batırmayalım sağa sola ama yine de bir balkonu gösterelim. Şimdi balkona çıkacağım. Tozludur. İçeriye gireceğiz. Bu sefer batıracağız. Ev temiz. İnsanların evine de zarar vermeyelim durduk yere. Devam edelim. Şimdi hangisine bakalım? Buraya bakalım ilk önce. Burada da bir odamız var. Gayet güzel bir oda. Yine çift kişilik, hatta double bir yatak yerleştirilmiş. Kocaman bir dolap yerleştirilmiş. Bir şifon yerimiz var. Artı ebeveyn banyomuz var. Ve bir de balkonumuz var. Şu balkonu da göstereceğim. Tabii açabilirsek. Evet. Şöyle bir balkonumuz var. Bu balkonu da bir göster istersen. Karşıda da zaten yapılmış evler var. Şu an fiyatları inanın 15,5-16 milyon civarında başlıyor arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nin merkezindeyiz. Gayet güzel bir dolap. Geniş bir dolap olmuş hatta. Sadece şu alanı biraz daraltmış. Bunu biraz daha ileriye çeksek şu şekilde burası daha kullanışlı olacaktır. Gayet güzel bir duşakabin. Geniş, duvardan duvara, hemen kapının arkasında kalıyor. Burada da gördüğünüz gibi geniş bir banyo lavaboya sahipsiniz. Evin sıfır olduğu, hiç kullanılmadığı nasıl belli? Bak her yer tertemiz duruyor. Hiçbir problem, hiçbir sıkıntı bu evde yaşamazsınız. Hemen kişisel eşyalarınızı alacaksınız, geleceksiniz. Siz gelmeden yine biz bu evi bir temizleteceğiz. Sonrasında hemen taşınacaksınız. Ev gerçekten çok güzel. Bazı panjurları açtırmadık ki böyle biraz daha loş bir ışıkta gösterelim. Yatak başlıklarında da böyle gün ışıkları var. Gayet güzel bir oda da burada var. Böyle şark köşesi yapmışlar karşılıklı. Garip olmuş, güzel olmuş. Biraz daha böyle L şeklinde dönse tam böyle şark köşesi derdik ama bu eski minderler çok hoş. Hatta böyle bir nasıl diyelim size, doğu tarafında ya da oraya özgü bir bu tarafta bir restoranta gittiğinizde hala çoğu yerde böyle minderler kullanılıyor ki bu minderlerde kahvaltı yapmanın tadı da bambaşka. Güzel bir dolap, aynı dolap rengi burada da kullanılmış. Artı bir de banyo lavabomuz var. Tavan yüksekliği bu arada 3 metre arkadaşlar. Bakın tavan yüksekliği 3 metre. Çoğu evin tavan yüksekliğinden daha fazla.
Burada da gayet güzel bir banyo lavabomuz var. Yine duşakabin boydan boya yapılmış. İçerisinde aynı duş başlığı mevcut. Vitra'nın gömme rezervuarı var. Seramikler arasında da geçiş çıtaları kullanılmış. Laminat çok güzel duruyor. Sanki seramik gibi duruyor. Direkt o kadar güzel yapmışlar ki. Ev gerçekten güzel bir ev. Köşe konumda olması da büyük bir avantaj. Bölgenin de en mantıklı villalarından bir tanesi. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa gelip kesinlikle bakın derim. Takas teklifi burada yapılır mı? Bence yapılmaz. Çünkü nakit paraya satıp başka yere taşınmayı istiyorlar. Ama yine de takas tekliflerini siz iletin. Biz yine bir karşı tarafla görüşürüz. 400 bin euro arkadaşlar. Şu anda 14 milyon 800 bin TL civarında bir rakam yapıyor. 250 metrekare arsa içerisinde havuzumuz var. Kendine ait park alanımız var. Geniş bir salon mutfağa sahipsiniz. 3 tane odamız var. 3 odanın 2 tanesinde ebeveyn banyosu var. Artı 2 tane de genel kullanım banyo lavabo var. Ev dolu dolu. Gerçekten çok güzel bir ev. Eşyalar zaten sıfır ayarında. Bu da çok büyük bir avantaj. Gelin bölgedeki fiyatları bir araştırın. Sonra gelin bu villaya bakın derim. Kesinlikle bu villayı görmeden ev almayın diye de dipnot geçelim. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.